Fire Blast'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni serimizin adı Call of Mini Zombies. Şöyle bir oyuna bakmak gerekirse arkadaşlar, oyunumuzun amacı böyle zombiler öldürmek. Böyle görevler var. İsterseniz görev yapmıyorsunuz. Multiplayer'e girip insan kesiyorsunuz ya da multiplayer'de birlikte boss kesebiliyoruz. Onu ileriki bölümlerde yapacağız bayağı güçlendiğimizde. Şimdi çok easy. Sağ üstte arkadaşlar silahın üstüne basarsanız değiştirirsiniz. Mesela böyle testeremiz var. Başlangıç verilen silah. Böyle bir testeremiz var. Testereyle kesiyorsunuz falan. Arkadaşlar böyle sol ölebiliyorsunuz tabii ki. <laughs> Ölmemek olmaz. Sol üstte gördüğünüz arkadaşlar level 3 yazan sizin level'ınız. Onu kendiniz artırıyorsunuz. Zombi kestikçe gördüğünüz gibi artıyor, ben zombi öldürdükçe gördüğünüz gibi. Şu sağ üstte gördüğünüz, hatta kullanayım bir kere. Bastım, gördüğünüz gibi can fullendi. Onlar özel güç, sakın şu yeşil olanı kullanmayın. Falan. Evet, şunların kilidi açıldı. Bunları parayla alabiliyoruz. Kilidi açıldı sadece. Neyse arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hadi güle güle.